Vay Karguli, ne haber dostum?
Merhaba dostum. <laughs> Ya burada beni bıyıklı bıraktı gitti.
Karguli hakikaten bıyıklı nerede? Yani etrafa bakıyorum hiçbir yerde yok. Nerede?
Vallahi dostum ekmek almaya gidiyorum dedi. Ben de açlıktan ölüyorum. Üç gündür gelmiyor.
Nasıl yani? Ekmek almaya gitti. Üç gündür gelmiyor mu?
Evet üç gün oldu hala gelmedi. Evde ekmek yok, açlıktan öleceğim lan.
Allah Allah ya. Açlıktan öleceksen dur ben sana bir şeyler hazırlayayım mı?
Vallahi hazırlarsan iyi olur. İki yumurta kır getir hadi.
Bir de emrediyor terbiyesiz. Karguli turşu ister misin turşu?
Dostum ben turşu mu dedim, yumurta istiyorum.
Allah Allah, hiçbir şey beğenmiyorsun terbiyesiz. Karguli ekmek buldum ekmek.
Aa, oğlum bıyıklı ekmek almaya gitmemiş miydi?
Tamam da masada ekmek buldum al.
Bıyıklı demek ki beni kandırdı. Vay be. Bıyıklı nereye gitti oğlum?
Vallahi bilmiyorum ki Karguli, al ekmeğini ye.
Ver yiyeyim birazcık.
Al.
Aa kafam.
Hadi görüşürüz.
Terbiyesiz kafama attın.
Ama ne yapayım? Hepinize selamlar, merhabalar arkadaşlar. Yeni Hello Neighbor mod bölümümüze hoş geldiniz. Evet, biz şöyle bir odada başlattı bizi. Bakalım ne olacak. Bu arada arkadaşlar oda inanılmaz karanlık. Bakın. Yani şurada başlıyoruz aslında. Ama F iki yapıyorum ve F iki ile oynuyorum.
Ya.
Mustafa da yanımda. Mustafa hoş geldin.
Hoş bulduk.
Sence geçebilecek miyiz bölümü?
Geçin.
Yenecek miyiz şu bıyıklıyı?
Evet.
Mustafa çıldırdı. Devam edelim. Evet arkadaşlar. Aa bir dakika. Mustafa?
Bu bizim mankene benziyor.
Evet, şu paramı alan mankene benzemiyor mu?
Evet.
Gidip konuşalım mı onunla?
Evet.
Manken selamun aleyküm.
Aleykümselam dostum.
Lan geçen o bölümde paramı alan sen misin lan, elli liramı?
Ne, ne, ne elli lirası canım? Ee, para mı? Hayır hayır ben öyle bir şey yapmadım.
Bak manken, cebinde elli lira görüyorum.
Abi elli lira benim, benim aşağı şeyden kazandım, çalıştım kazandım.
Bak manken, sanki bana yalan konuşuyorsun ha.
Yok abi baksana, bak kafama bak, kafamda şapka var, gözümde gözlük var, ben o değilim.
Ha yani neyse, hadi inanalım bakalım sana. İyi görüşürüz ama o mankeni tanıyorsan ona söyle elli liramı geri versin.
E, tamam dostum, görünce söylerim.
Neyse tamam, inanalım sana, gidiyorum. Oğlum ben burayı nasıl açacağım ya?
<laughs> Ya, kandırdım, adam gidiyor ha. Parayı alan bendim.
Lan bir şey mi dedin?
Yok dostum bir şey demedim. E, güle güle diyorum. Ay, yerde levye var, onu kullanabilirsin.
Hani nerede? Aa gel, teşekkür ederim. Vay be, iyi adammış lan bu. Ben de benim paramı çalan bu zannetmiştim ha. Vallahi iyi mankenmiş ha. Yoksa var ya paramı çal diye kızacaktım. Tamam buradan çıktık. Ne yapacağız şimdi? Mankencik görüşürüz. Al bu levye de senin olsun. Evet şuradan gidiyoruz arkadaşlar. Hop. Evet arkadaşlar yine bakalım F ikiden çıkalım. Evet çok karanlık mod arkadaşlar. Full F iki oynayacağız. Şimdi şurada bir tane kilidimiz var. Bunu bulacağız. Bir mavi anahtara ihtiyacımız var. Bu kapı açılmıyor. Şurada bir şey var mı? Yok. Tamam. Televizyon. Yandan bir yerden sesler geliyor ama ne olduğunu anlayamadım şu an. Tıngır tıngır müzikler çalıyor. Evet. Şemsiyeyi alabiliyor muyuz abi? Şemsiyeyi alamıyoruz. Buradan fıs fıs sesler geliyor. Bunlara da elleyemiyoruz. Acaba bıyıklı nerede ya? Aa makine. Hemen halledelim. Çalıştırdık. Evet. Bir kırmızı anahtara ihtiyacımız var.
Aa, bu bizim.
Aynen bizim evimize çok benziyor Mustafa. Burada çözmemiz lazım bunu ama bıyıklı ortalarda yok. Bir de sarı anahtara ihtiyacım var. Yukarı bakalım mı? Evet yukarı çıktık. Bakalım yukarıda ne çıkacak? Şu dolapta ne var? Hiçbir şey yok. Burada üç tane çekmecemiz var. Aha! Kırmızı anahtar. Evet buldum. Bıyıklı.
Ateş.
Dostum buldum. Aynen o ne lan? Ateş kitabı da ne ya? Gözlük, bu da Şapkuli'nin gözlüğü galiba. Tamam, kırmızı anahtarımızı bulduk. Bu nereye açıyor? Şu nereye açıyor? Evet bir kol çektik. Aa buraya kart. Kart lazım bize, dur. Şu kırmızı anahtarla odaya bir gidelim. Evet kırmızı anahtarla odaya geldik. Hop. Bunu bıraktık. İçeri girdik. Vay. Pervane çalıştıralım. Üflesin. Püfür püfür. Tertemiz. Evet buralarda ne var? Televizyon var. Şurada ne var? Kitaplar. Abi bir şey yok mu lan burada? Mustafa çekmecelere mi baksak? Ne yapsak?
Evet bakalım belki.
Şimdi şunlara bir bakalım. İçlerinde bir şey var mı? Boş. Şunda ne var? Hah!
Vay.
Mavi anahtar. İşte bu be. Çözdüm abi. Aa Mustafa.
Şapkı.
Şapkuli'nin şapkası. Hey! Şapkuli'nin şapkası. Burada ne işin var? Aa, dur bakalım.
Şapkasız.
Ha! Tamam. Burayı da açtık. Güzel. Ana bu ne lan? Vay! Karguli! Ne haber dostum?
Merhaba dostum. <laughs> Ya burada beni bıyıklı bıraktı gitti.
Karguli hakikaten bıyıklı nerede? Yani etrafa bakıyorum hiçbir yerde yok. Nerede?
Vallahi dostum ekmek almaya gidiyorum dedi. Ben de açlıktan ölüyorum. Üç gündür gelmiyor.
Nasıl yani? Ekmek almaya gitti. Üç gündür gelmiyor mu?
Evet üç gün oldu hala gelmedi. Evde ekmek yok, açlıktan öleceğim lan.
Allah Allah ya. Açlıktan öleceksen dur ben sana bir şeyler hazırlayayım mı?
Vallahi hazırlarsan iyi olur. İki yumurta kır getir hadi.
Bir de emrediyor terbiyesiz. Ma- mutfağa bakalım mı Mustafa? Bu yumurta istiyor. Turşu, turşu vereyim mi? Dur vereyim bakayım ne yapacak. Karguli turşu ister misin turşu?
Dostum ben turşu mu dedim, yumurta istiyorum.
Allah Allah hiçbir şey beğenmiyorsun terbiyesiz. Hemen gidip bir yumurta mı kırsak ne yapsak Mustafa? Aa kız. Aa ekmek var. Oğlum masada ekmek var. Oğlum adam diyor ki ekmek almaya gittim ama masada ekmek var. Gidelim dur bir soralım bakalım. Karguli ekmek buldum ekmek.
Aa, oğlum bıyıklı ekmek almaya gitmemiş miydin?
Tamam da masada ekmek buldum al.
Bıyıklı demek ki beni kandırdı. Vay be. Bıyıklı nereye gitti oğlum?
Vallahi bilmiyorum ki Karguli, al ekmeğini ye.
Ver yiyeyim birazcık.
Al.
Aa kafam.
Hadi görüşürüz.
Terbiyesiz kafama attın.
Ama ne yapayım? Seni ben mi büyüteceğim? Terbiyesiz. Hadi görüşürüz. Bay bay. Evet arkadaşlar, Karguli ile de görüştük ve bu arada mıknatısı bulduk tabii. Mıknatıs ne işe yarıyor bilmiyoruz ama bir mıknatıs bulduk. Şuralarda biraz gezelim bakalım başka neler var.
Hile bak.
Evet dolaba bakalım. Aa! Dolapta kart var arkadaşlar. Kartı almak için su ısıtalım.
Sofya.
Evet aynen su ısıtarak bu kartı alabiliriz. Şuradan su açalım biraz. Doluyor mu? Hop. Abi dolmuyor. Aa doluyor. Tamam.
Hemen bunu alalım. Şöyle ocağı yakıp şunu üstüne bırakalım. Bu biraz ısınsın. Oo, sımsıcak oldu. Tamam.
Ya
Hop. Suyu kapatayım mı? İsraf mı olur? O ne lan? Kart hemen soğudu lan.
Yuh artık.
Oğlum bir dakikada nasıl soğuyorsun? Bıyıklı. Ekmek almaya mı gittin? Evde ekmek var. Evet arkadaşlar, sularımızı israf etmiyoruz. Mustafa da diyor suyunu israf etme, suyunu kapat. Hemen şu çekmecelere de bakalım bir şeyler var mı diye. Yok. Şuralara da bakalım. Lan burada da ekmek var. Lan Karguli iki tane ekmek varmış.
Vay terbiyesiz bıyıklı. Nereye gitti acaba? Bizi evde yalnız koydu.
Oğlum ne bağırıyorsun? Böyle bağırırsan tabii yalnız bırakır. Ben de gidiyorum.
Bırakma bizi, gitme.
Yürü git. Terbiyesize bak ya.
Babacığım ben sana tek başına bırakan
Nasıl bağırıyor ama görmüyor musun ya?
salatalık.
Ekmek arası salatalık mı? İyi fikir aslında. Karguli'ye diyelim ekmek arası salatalık yesin bence de. Evet böyle yukarı doğru devam ediyoruz. Ne yapacağımızı bilmiyorum şu an. Şu üst kapıyı neyle aç? Ha, kartı aldık mı? Aa, üst kapıyı bu açıyor, tamam. Vay be, tamam bunu hallettik. Oo, güzel bir mekanda. Bakalım burada neler var. Levye, levye bulmuş muyduk biz? Levye, levye bulamadık mı? Levye bulmamız lazım. Allah Allah, niye bulamadık ya? Ha, oyunun başında levye vardı, hatırladım. En başta levye vardı. Hatırladın mı onu? Onu ben... Ama o kayboldu elimizden. Bu bölüme geçince kayboldu. Şurada ne var? Mustafa mankene bak, elinde anahtar tutuyor. Manken dostum ne yapıyorsun, o anahtara bakıyorsun?
Dostum bıyıklı bana bu anahtarı bıraktı gitti. Ona gözün gibi bak dedi.
Vallahi manken benim çok işime yarayacak. Bana versen olur mu?
Vallahi veremem. Bu anahtar benim. Ona gözüm gibi bakıyorum.
Oğlum melül melül bakıyorsun. O anahtarı elinden alırım.
Ha, yiyorsa al bakalım. <laughs>
Aldım.
Anahtarım! Anahtarıma ne oldu?
Ben aldım. Ha! Görürsün.
Bırak lan anahtarımı ver.
Vermeyeceğim.
Ver ne olur.
Yürü git. Terbiyesiz. Anahtar benim oldu artık. Anahtarı yürüttük Mustafa. Ondan aldık, artık gidebiliriz. Orada ağlasın. Şurayı açalım bakalım. Vay. Aa, levye Mustafa. Levyeyi bulduk oley. Ah. Lan. Lan manken. Paramı çalan manken. Sen misin?
He, he, bıyıklı, bıyıklı nerede? Oğlum paranı ben çalmadım.
Lan hatırlıyorum. Geçenki bölüm çaldın ya.
Ben mi çalmıştım? Kaç liraydı unuttum.
Oğlum elli lira mı aldın ya? Geri ver.
Abi vallahi çoluk çocuk evde aç. Ne olur, ne olur bende kalsın.
Çoluk çocuğun mu var senin?
Vallahi var, dört çocuğum var. İkisi kız, ikisi erkek.
Oğlum mankenin nasıl çoluğu çocuğu olur la? Ya neyse, acıdım sana, evde açsa bir yüz lira daha vereyim sana, dur. Bir dakika. Al.
<laughs> Çok teşekkür ederim. Evde çocuk aç. Aç çocuklar.
Oğlum doyurursun işte, yüz lira yeter sana. Hadi görüşürüz. Vallahi yüz elli lira para verdik ha.
Kandırdım keratayı gene.
Bir şey mi dedin lan?
<laughs> Yok abi yok, ne diyeyim. Çocuklar aç diyorum.
Ha iyi tamam. Yani neyse, yüz elli lira da iyi para yedin ha. Terbiyesiz.
Bu adam enayi. Ne istersen veriyor.
Adama acıdım ya. Bak evde çocukları açmış. Garibim. yüz elli lira para gitti. Sıkıntı değil. Çocuklarına yedirsin. Evet şurayı da açalım. Hop. Yeni bir mekandayız.
Mantar da
Ah, mantar tabancası. Helal olsun Mustafa. Mustafa camı kırdık.
Baba canım.
Evet. Burada başka bir şey var mı?
Ama bir şeyler var mı diye bakalım mı sağa sola? Aha şurada bir levye daha var Mustafa. Ay, ne işe yarayacak ki gerçi? Bunu da alalım mı? Çift levye. Yani iki tane levyeyle gezeriz artık. Şuraya vuralım mı? Şuralara her yere bir ateş edelim. Belki bir şey vardır bilmediğimiz. Ee, vallahi hiçbir şey yok gibi görünüyor.
Yok.
Bir dakika, levyenin öbürünü ne yaptım? Aşağıda bıraktım ben değil mi? Dışarı çıkalım mı artık?
Hiç
Dışarı çıkalım bence de. Aa o kolmuş. Şunlar da mı kol? Değil. Ama şu bir kolmuş. Onu kol... Evin içinde bir yeri mi açtık? Hop.
Ne var?
Vay dışarı geldik. Ha merdivenle yukarı. Ay Mustafa merdivenle yukarı çıkamıyorum. Geri çıkamıyorum. Dışarıda kaldık. Şöyle gidelim bak. Aa buradan gidiş yok. Eyvah şu tarafa gideceğiz.
Orada
Bu ne?
nasıl tabanca?
Aa mantar tabancası bir tane daha. Yuh.
Elma tabancası.
Mustafa elma atan tabanca bulduk lan. Çok iyi değil mi? Lan elmacı mülayim. Elma tabancası buldum. Şu tarafa doğru gidelim. Bakalım neler var başka. Burada şey var.
Aa, kapı terli.
Kapıdan içeri giremiyoruz. Burayı kapatmış bıyıklı. Ha yok girdim. Girdim ama bir şey yapamıyoruz.
Değil lazım.
Bıyıklı yok. Hakikaten bıyıklı buralarda yok. Hah şuradan bir yer açıldı. Hemen bakalım buradan nereye gidiyoruz. Şunu açalım. Abi dur kapanma. Lazımsın bana. Tamam buradan devam edelim. Burada bir yol açmış bize bıyıklı. Buradan gidiyoruz ve... E Abi manken de. Abi bu niye burayı gözetliyor? Şimdi ne olacak ben hiçbir şey anlamadım ki. Ne yapacağız Mustafa? Orayı niye açtık? Buradan geçemiyoruz. Haritanın dışına çıktım. Vay oradan çıkıp haritanın dışına çıkıyormuşuz Mustafa. Nereye gidelim? Dolaşalım biraz bakalım. Evet. Haritanın dışına kadar. Aa orada bir şey var Mustafa. Şurada bir şey var bak. Bak bak. Lan. Karguli. Karguli mi o?
Kalıyor mu?
O ne lan? Mustafa Karguli bıyıklının oğluymuş. Karguli bıyıklının oğluymuş Mustafa. Vay demiştim lan. Oğlum bıyıklının Karguli olmadığını biliyordum. Karguli'nin deli, pardon. Bıyıklının deliren oğlu Karguli olmuş. Oğlum be biliyordum sen olduğunu be. Ne yapacağız, seni mi kurtaracağım? Dostum ne yapacağım? Kurtarayım mı seni? Nasıl kurtaracağım seni? Şimdi elma attım. Elma mı yiyecek bu? Aha! Aha! İçine elma sıktım kayboldu lan. Aa vay yeni bölüme geldik. Tamam. Evet arkadaşlar yeni bir bölüme geldik. Burada da elimize bir tane mantar tabancası, bir tane de ne verdi? Şemsiye verdi. Karguli kayboldu. Oha! Karguli kayboldu. Tepemize çıktı. Ama ben burada bırakacağım arkadaşlar. Çünkü burayı da bir sonraki bölümde geçelim diyorum. Bir sonraki videoda tam burada kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bu Hello Neighbor videosunda bu şekilde sonuna geldik arkadaşlar. İnşallah videoyu beğenirsiniz. Like atıp abone olmayı unutmayın diyorum. Sonraki videolarda görüşürüz. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Bay bay arkadaşlar.